Ne işin var senin burada?
Aa Selin Hanım.
Yoksa sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır hayır, ben mayışımı çekmek için buradaydım. Şu anda özel bir takip üzerindeyim. O yüzden sizle çene çalamam. Kusura bakmayın.
Ay gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Pardon.
Mukavemet yapma, mukavemet. Mukavemet yapma. Kardeşim mukavemet yapma. Teslim ol.
Ne yapıyorsun be adam? Dur.
Kıpraşma. Kıpraşma.
Bırak be adam, hadi be.
Avukatın gelene kadar susma hakkına sahipsin.
Ne yapıyorsun be adam? Bıraksana.
Eğer avukat tutacak paran yoksa mahkeme senin için bir avukat tutar. Şuna bak, at hırsızı.
Manyak mısın be adam ha? Manyak mısın? Bıraksana.
Gündüz vakti sahipsiz kadınlara kapkaç yap ha. <laughs> Levent yer mi bunları? Hadi kalk, gidiyoruz. Koçum bak benim adım Levent. Teşkilatta bana Deli Levent derler. Psikopatım ben. Manyak manyak. Bana masal anlatma.
Kardeşim ne masalı ya? Sen niye laftan anlamıyorsun ha?
Koçum sen giderken biz geliyorduk. Sen benim gözüme baksana. Yer miyim ben bu masalları? He? Başkalardan mı var yoksa bu işte? Çete misiniz oğlum siz?
Bir sus be adam, bir sus.
Tamam. Ben sustum, sen konuş hadi. Konuş.
Konuşmuyorum lan. Amirim gelene kadar da hiçbir şey söylemiyorum. Rahatsız manyak.
Vay, zorlusun ha. Oğlum, benim adım Levent. Psikopatım ben, psikopat. İyi polis, kötü polisi bana tek bünyede oynattırtma. Konuşsana güzel kardeşim, konuş. Konuş lan! Konuş!
Ne oluyor lan burada?
<laughs> Amirim, bu at hırsızını, bu kapkaççıyı iş üzerindeyken yakaladım.
Çek dedim. Çek! Ahmet sen ne arıyorsun oğlum burada? Ne yapıyorsun lan sen?
Amirim Allah aşkına nedir bu adam? Sabahtan beri laf anlatıyorum, güya masal anlatıyormuşum.
Ya Allah aşkına bunun neyini dinleyeceğim amirim? Sıkıştığı zaman başlıyor yalana. Yok efendim bunlar bir senedir bir operasyon üzerinde çalışıyorlarmış. Bu organize işlerde polismiş. Ben bunların işine çomak sokmuşum. Ne yalanlar ne yalanlar. Aklınız almaz amirim. <laughs>
Levent, ben senin kafana... Ben senin yapacağın iş... Gerizekalı herif. Oğlum sen sipariş misin lan? Manyak mısın oğlum sen? Ya Ahmet kusura bakma kardeşim yani. Deliyle uğraşıyoruz. Paraşütle düştü buraya.
Amirim paraşütle düştü derken...
Sus lan!
Amirim benim kaçmam gerek. Arkadaşlar bekliyor.
Tamam Ahmet güle güle.
Bir dakika, bir dakika ya. <laughs> Yoksa bu arkadaş polis mi?
He polis. Organize suçlardan.
Ya neden söylemedim başında? Ben de böyle bir sıcaklık hissettim. Demek aynı ulvi görev için çalışıyoruz ha? Ben de komiser yardımcısı Levent. Levent Gözüpek.
Allah aşkına amirim ne yapıyorsun bu adamla? İşin zor vallahi. Allah yardımcın olsun ne diyeyim.
Amin.
O zaman ben arkadaşı kapıya kadar geçireyim.
Aman aman kalsın.
Yok yok geçireyim ben.
Manyak mısın lan sen? He? Manyak mısın lan?
Komiserim, kurye şirketine gittim.
Hı.
Evet.
Bir sonuç alamadım maalesef komiserim.
Dur, söyleme. Bu şerefsiz duymasın. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Çık lan. Söyle.
Paketi kimin bıraktığını görmemişler. Parayla birlikte adresi deske bırakıp gitmiş.
Deli Kenan'a gittiniz mi?
Gittik komiserim. Tahmin ettiğiniz gibi Kenan tablonun peşinde. Kimin çaldığını bulmaları için adamlarını seferber etmiş.
Amirim müsaade edin kendimi affettirtmek babında Deli Kenan'ın adamlarını takibe başlayayım.
Sen kapımı dinliyorsun lan. Lan! Git! Kenan'ın adamlarını takip edin. Bizi hırsıza Kenan götürecek.
Dur dur. Amirim biz Deli Kenan'ın adamlarını neden takip ediyorduk acaba?
Gebertirim lan seni. Var ya gebertirim.